Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an sesimi belki tam alamıyor olabilirsiniz. Sen biraz yaklaş. Çünkü kalabalık, yani daha doğrusu açık alan ve çok büyük, ses yankı yapıyor. Bugünkü konuğumuz Peugeot 2008. Araba biraz pis. Daha doğrusu daha pisti. Arabayı yıkadık ama daha da fazla pislendi. Önce anahtardan başlayayım hazır anahtar elimdeyken. Klasik Peugeot anahtarı. Çok bir numarası yok. Bagaj açma tuşunu bundan kaldırmışlar. Onun yerine farları açma tuşu koymuşlar. Normalde 3008'de bagaj açma tuşu var. Buna öyle bir şey koymamışlar. Farlarımızı yakıyor. Farların dizaynı bence oldukça güzel. Ama bugün kameraman Süleyman arkadaşımla tartıştığımız bir konu. Keşke dörtlüler burada olsaydı, sinyaller. Mesela onu da şöyle göstereyim. Sinyaller bu şekilde duruyor. Onu buraya yapsalar daha güzel bir eser çıkardı bence ortaya. Arabada katlanır ayna mevcut. Açtığımızda aynaları açıyor. Açtıkları arabayı açtığımızda da sis farlar selamlıyor. Aynı şekilde arka stoplar da selamlıyor. Arabamız GT Dynamic paket, Avrupa paketi. Ama GT Line yazısı var arabada. Yani standart bir şekilde o yazıyla geliyor ama GT Dynamic paketine sahip. Bir bagaja bakalım, gelin. Elektrikli bagajımız maalesef yok. Şu an araba kendini kilitledi. Bagajımız bu şekilde. Yani rahatlıkla tek çocuklu bir ailenin rahat, yani yük seyahat edebilmesi için yeterli bir bagaj hacmine sahip. Biraz daha büyük olmasını tabii istersiniz ama maalesef sonuç olarak 2008'den bahsediyoruz. 2008'de de bu kadar bagaj hacmi olması gayet doğal. Bagaj hacmi isteyen insanların 3008 veya 5008 alması lazım. Yani bunun sunduğu bagaj hacmi yine güzel. Dediğim gibi buraya bir büyük boy bavulu artı yanına da iki tane de sırt çantası, üstüne de iki sırt çantası alacak bir şekilde yerleşim sağlayabilirsiniz. Bagajımızı da kapatalım. Arkadaşlar bu arabanın en büyük özelliklerinden biri iCockpit, 3 boyutlu kokpitin gelmesi oldu. Onu da Süleyman yaklaşırsan sevinirim. Şu an bu şekilde iCockpit'imizde. Direksiyon klasik Peugeot direksiyonu. Çok bir değişim yok. Şerit takip asistanımız mevcut arabada.
Ondan sonra F1 kulakçıklarımız var. Aynı şekilde. Arabamız GT Dynamic paket olduğu için her yerde bildiğimiz sarı dikişler var. Artı ambiyans aydınlatması da zaten GT donanım olduğu için bu şekilde geliyor. Yani arabada gösterebileceğimiz bunlar. Arabamızda sunroof yok maalesef. Yani siyah tavan var mevcut, siyah tavan mevcut içerisinde. Yani dediğim gibi 4 kişilik bir aileyi çok rahatlıkla kaldırabilecek bir araba değil ama 3 kişilik bir aile için gayet ideal bir araba. Şimdi sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sürüşteyiz. Yani içi bence gayet güzel bir tasarım. Şahsen açıkçası söylemek gerekirse iç tasarımı gayet güzel. Vites klasik EAT8 şanzımanı. EAT6'larda bazılarında normal DSG topuzu gibi bir vites geliyor. Bu EAT8'in şanzımanı. Burada Type-C şarj portu var. Burada normal USB port girişi var aracımızda. Elektronik el freni mevcut. Aracın 3 tane sürüş modu var. Eco, normal, sport modları var arkadaşlar. Ekranımız sürücüye odaklı olması bence gayet güzel bir şey. Çünkü sürücü düz bir şekildeyken yoldan gözünü mecbur ayırması gerekiyor. Ekrana bakmakla uğraşıyor. Burada bu şekilde, yani bir yandan hiç kafanızı oynatmadan gayet rahatlıkla görebiliyorsunuz ekranı. Evet, sağda serbest. Şimdi az sonra sizin için bir gidişatını da göstereceğiz zaten. Umarım 3 boyutlu kokpit şu an kameradan güzel bir şekilde gözüküyordur. Çok güzel bir teknoloji kullanıldı bu yeni Peugeot'larda. Ben normalde Peugeot grubunu çok sevmezdim ama bu olaylardan sonra çok çok hoşuma gitmeye başladı benim Peugeot grubu. Yani adamlar sonuç olarak kendilerini geliştiriyor. PSA grubu da o aslında doğru konuşmak gerekirse kendini çok geliştiriyor. Citroen'ler çok değişti. Peugeot'lar değişti. Ondan sonra DS zaten çok farklı bir mecrada şu an. Yani bir DS4 bulabilsek aslında bir DS4 videosu yapmak isterim açıkçası. Ama bulamıyoruz DS4 hiçbir şekilde. Keşke bulabilsek ama. Dediğim gibi araç bu şekilde. Yani çok açıkçası anlatacak bir şeye kalmıyor. Çünkü arabamız küçük bir araba. Çok da anlatacak bir şey yok. Bu arada koltuk ısıtmaları gösterir misin Süleyman? Ön iki koltukta koltuk ısıtma var arkadaşlar. Koltuk ısıtmalar dokunmatik bir şekilde çalışıyor. Tuşlu değil, dokunmatik bir şekilde açılıp kapanıyor. Araçta kablosuz şarj mevcut. Ondan sonra zaten şu an aracın gidişatını size de göstereceğim.
Bu arada aracımız 1.2 PureTech 130 beygirlik versiyon. 1.2 PureTech 155 beygirlik olanlar da var. 150 ya da 155 beygir olması lazım. Yanlışım olmasın. Onlarla arasında açıkçası ne farkı var diye soracak olursanız inanın bilmiyorum. Ama 130'luk bence gayet yeterli bir motor. EAT8'de de gayet güzel uyumlu bir şanzıman diye düşünüyorum. Şimdi güzel bir yolda sizin için deneyeceğim. Şu an Eco moddayız. Bu arada aracımız 3 silindir. 3 silindirin o homurtusu çok güzel bir şekilde çıkıyor. Zaten bu videonun ekstra olarak bir de Power Drive sürüş videosunu kanala yükleyeceğim. Yani onun için aslında çok videoda sizi boğmak istemiyorum. Power Drive'da kendinizi güzelce bir şekilde izleyin diye. Aslında sürüş kısmını çok şey yapmayacağım, dillendirmeyeceğim. Motorcu abimize de yol verelim. Hatta şurada sizin için bir basayım. Şu an sport modda. Yani bu şekilde de bir hızlanması var arabanın. Eko modumuza geri alalım. Malum yakıt fiyatları. Eko modunda geziyoruz. Yani F30'da da Eco Pro ile gezdim. F30'un videosu da zaten gelecek yakında. O da bir tahminime göre bir hafta içerisinde kanalda olur. Arkamızdan da gayet havli bir makine geliyor. Dayı ne yapıyorsun? Bir aynana bakar insan ya. Arkadaşlar bu kadar davar bir sürücü olmayın. Yalvarıyorum size. Abi çekil de ben bir geçeyim ya. Yani arkadaşlar durum bundan ibaret. Bir de size arka diz mesafesi oturmayı göstereceğim. Nasıl bir pozisyonda oturduğumuzu da anlatacağım size. Ondan sonra Power Drive sürüşümüze geçeceğiz zaten. Başladım. Evet arkadaşlar, ön koltuk bana göre ayarlı ve ben burada çok rahat bir şekilde kafamı da hiçbir şekilde değmeden hemen göstereyim size. Diz mesafesi bu şekilde, kafa da bu şekilde. Yani çok rahat bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz. Evet, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.